Teşekkür ederim.
Herhangi bir ücret ödemiyoruz. Cebimizden bir şey çıkmıyor. Aksine bir şey.
Değil sanki hani kadınlar kendileri üretmiş aslında.
Mesela şimdi yasaklar başlıyor.
Lazım.
Ya bu kadınlarımız ham madde de bizde bedava üretsin.
Yenişehir Belediyesi olarak göreve ilk geldiğimiz anda birincisi sosyal belediyecilik anlamında ilk önceliğimizi hanımlarımıza, engellilerimize, yaşlılarımıza ve gençlerimize verdik. Bu kapsamda dört farklı konsepte mekanlar oluşturma çabasına girdik. Bugün de Allah'ın izniyle hanımlarımız için oluşturduğumuz Diyarbakır'ımızın ilk Hanım Evi Millet Kıraathanesi'ni de pandemi kuralları çerçevesinde faaliyetlerine başlanmış bulunuyoruz. İnşallah burada hem devam eden aile destek merkezlerimiz kapsamında devam eden kurslardan faydalanan kadınlarımız hem de bu muhitte yaşayan, hayatını devam ettiren Yenişehirli, Diyarbakırlı kadınlarımız buradaki Hanım Evi Millet Kıraathanemizden bu süreçten sonra faydalanacaklar. Buradaki temel amacımız tabii birincisi hanımlarımızın nezih bir ortamda sosyal ve kültürel etkinliklerini yerine getirip bir araya gelebilmeleri, pandemi kurallarını da bu noktadaki kısıtlamaları da dikkate alarak bir araya gelebilmeleri hem de buraları ekonomik çıktısı olan noktalara getirmek amacındayız. Şu an Yenişehir Belediye'mizin çiçek ihtiyaçlarını, pasta, börek gibi ikramlık ihtiyaçlarını, diğer sosyal tesislerimizde vatandaşlarımıza ikram ettiğimiz pastamızdan böreğimize, çayımızdan kahvemize bütün malzemelerimizi burada vakit geçiren hanımlarımızın elleri emeği sonucu ortaya çıkan ürünlerden değerlendireceğiz.
Burada kursiyerim ama çok memnunum burada olmaktan. Buranın açılması bizim için çok iyi bir şey. Şehitlikte öyle bir şey yoktu zaten. Bütün bayanlar hiç asosyalleşmemiş, evde hep oturuyorlar. Ama burası açıldıktan sonra bütün bayanlar sosyalleşti. Arkadaş tanıdık, bari burada arkadaş yaptık, kendimize çevre yaptık. Bilgi edindik, ayrıyeten bir şeyler üretmeyi öğrendik. Ev ekonomisine katkıda bulunmayı öğrendik.
Niye hemen atmadın? Ne olur?